Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. doksan yedinci sayfadayız. Konu kavrama sayfası. Konu kavrama sayfası nasıl oluyor? Yukarıda bir cümle veriyor ve o cümleye riayet ederek, daha doğrusu yukarıda verdiği cümle özellik. Bir özellik veriyor. O özelliğe da, da, dahil olarak ya da o özelliğe riayet ederek aşağıdaki soruları çözüyoruz arkadaşlar. Ee, doksan yedinci sayfadan bu yani doksan yedinci sayfada yaklaşık olarak dokuz tane, tam tam tamına dokuz tane soru var ve bu dokuz tane sorunun çözümünü yapacağız. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar her e, videonun başında söylediğimiz gibi bu kitabı temin etmek istiyorsan videonun açıklama kısmında linkler var. Bu linkleri tıkladığında e, bu kitabı temin edebileceğin linkler var. Sağ üst köşede de kitabın diğer sayfalarının çözümleri var arkadaşlar. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Evet, konu kavrama sayfası sayfa doksan yedi. Zaman eğer şey yaparsak doksan sekizde çözeriz olmazsa ama doksan yediden bakalım. doksan yedinci sayfa birinci soru. Birinci soru demiş ki iki bölü x eşittir üç bölü x eksi iki eşitliğinde payı ve pay, e, paydayı sıfır yapan değeri bulun demiş. Paydayı sıfır yapan değeri bulun. Paydayı sıfır yapan değer, yani x yerine öyle bir değer vereceksin ki paydayı sıfır yapsın. Bu değer nedir? Onu soruyor sana. Arkadaşlar paydayı sıfır yapan değerler her ikisinde de farklı farklı sonuçlar oluşturur. Burada mesela x için x eşittir sıfır diyebiliriz. Böylelikle e, payda sıfır olur ama burası eksi iki olmaz. Bunun için de arkadaşlar x eksi iki eşittir sıfır dersek eksi ikiyi karşıya e, artı olarak göndersek x eşittir iki olur. Yani iki olduğu zaman da payda sıfır olur. O zaman paydayı sıfır yapan değeri bulun dediğinde ya iki olur ya da sıfır olur. İkisinden biri, ikisinde e, tercih sebebi olabilir. Ya iki ya da sıfır. Bu paydayı sıfır yapan değerin şu an herhangi bir faktörü yok ama ileriki sorularda olacaktır arkadaşlar. İkinci soruya geldik. İkinci soruda yine paydayı sıfır yapan değeri istiyor. Paydayı sıfır yapan değer için şurada zaten üçün kült olduğunu bilirsek, yani üç değişmeyecek, değişkenli bir ifade yok. Sadece değişken ifadesi olan payda kısmında iki x eksi üç var. iki x eksi üçün sıfır yapan değer için de e, şuradaki eksi üçü karşıya artı olarak gönderirsek iki x eşittir üç. E, x'i yalnız bırakırsak iki bölüm olarak gidecek. X eşittir üç bölü iki ve üç bölü iki yazdığında x'i x, e, x yerine üç bölü iki yazdığınızda paydanız sıfır olur. Üçüncü sorudayız. iki x artı iki bölü iki x eksi altı eşittir üç x artı bir bölü üç x eksi üç ifadesinde paydayı sıfır yapan değeri bulun demiş. Paydayı sıfır yapan değer. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Bunda mümkündür. İsterseniz içler dışlar çarpımı yapalım. iki x artı iki Çarpı üç x eksi üç. Buradan da iki x eksi altı çarpı üç x artı bir gelecektir. Buradan içler dışlar çarpımı yapmamız gerekecek. Buradaki ifadelerde x'i yalnız bıraktıktan sonra x'i sıfır yapacak değeri bulabilirsiniz. Bu bir yöntemdir ama buna hiç girmeyelim şimdi. Sadece kitabın çözüm yöntemi gibi sadece paydayı sıfır yapan değeri bulalım. Yani bunu hiç yapmamışsak da olur. Direktmen e, paydayı ayrı ayrı paydaları alalım. Ne bu? iki x eksi altı. Bunu sıfıra eşitleyelim. üç x eksi üç bunu da sıfıra eşitleyelim. Buradan eksi altıyı karşıya atarsak artı altı gelir. iki x eşittir altı. X'i yalnız bırakmak için x yalnız kalacak. Bu çarpım durumdaki iki karşıya bölüm olarak geçecek. altı bölü iki yani üçe eşit olacak. Buraya geldiğimizde eksi üç karşıya artı üç olarak geçecek. üç x eşittir üçe. Her tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir bir olacak. Ve böylelikle x'in cevabı bir olur. Denklemlerin çözüm kümesinin reel sayılar kümesi olduğunu bulun demiş. Şimdi arkadaşlar ne zaman denklemin çözüm kümesi reel sayılar kümesi oluyordu? Şu şekilde, eğer ki x eşittir x gibi ya da sayı eşittir sayı gibi bir ifade geldiği zaman e, denklemlerin çözüm kümesi reel sayı olur. Özellikle x eşittir x, daha doğrusu de, denklemin çözüm kümesi reel sayılar olur. Deneyelim. Şöyle yapalım. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak dört çarpı x artı bir eşittir iki çarpı iki x artı iki. dört ile x'in çarpımından dört x, dört ile artı birin çarpımından artı dört gelecek. iki ile iki x'in çarpımından dört x, iki ile artı ikinin çarpımından artı dört gelecek. Artı dörtleri birbirine götürürsek arkadaşlar, şu artı dörtler birbirine götürürse, çünkü artı dört karşı eksi dört olarak geçecek ya, dörtten dört çıktı sıfır kaldı. Her tarafı şöyle yapalım, önce adım adım gidelim. dört x. Her tarafı dörde böldüğünüzde de x eşittir x gelir. Ve siz burada x yerine hangi sayıyı koyarsanız koyun karşılayacaktır. Bundan dolayı da diyoruz ki çözüm kümemiz reel sayılardır. Yani aklınıza gelebilecek bütün sayılar bunun çözüm kümesidir. Mesela sen yedi dersin, evet yedi eşittir yedi. Hakikaten de yedi yedi eşittir. Wow, nasıl bildin? Ya da beş yüz dersin, beş yüz eşittir beş yüz olur. Bundan dolayı da e, bu da onu karşılar. bin dersin, bin eşittir bin olur. Yani x yerine velhasıl ne gelirse ne istersen yazabilirsin. Beşinci soruya geldik. X artı iki bölü iki x artı altı eşittir üç x artı altı bölü altı x artı on sekiz denkleminin çözüm kümesini bulun. Bir içler dışlar çarpımı yapmak söz konusu, burada yapalım. X artı iki ile altı x artı on sekizi toplayıcı çarpacağız. Çok toplayacağız. Nereden çıktı? Çarpacağız. Sonrasında iki x artı altı ile üç x artı altıyı çarpacağız.
X ile altı x'in çarpımı altı x kare. X ile on sekizin çarpımı artı on sekiz x. iki ile altı, altı x'in çarpımı on iki x. iki ile artı on sekizin çarpımı otuz altı eşittir. iki x ile üç x'in çarpımı altı x kare. iki x ile altının çarpımı on iki x. altı ile üç x'in çarpımı on sekiz x. Ve altı ile altının çarpımı otuz altı. Artı otuz altı yazdık. Şimdi arkadaşlar hepsine bakarsanız şu artı otuz altı şu artı otuz altıyı götürdü. altı x kare altı x kareyi götürür. on sekiz x ile on iki x'in toplamı otuz x yapar. on iki x ile on sekizin toplamı da otuz x yapar. otuzlar da birbirini götürürse yine x eşittir x'e olacak ve bunun çözüm kümesi yani reel sayılar. Yani hangi sayıyı istersen yerine koyup yapabileceksin arkadaşım. Altıncı sorudayız. Eksi üç x eksi altı bölü üç artı x eşittir eksi iki denkleminin çözüm kümesini bulun demiş. Şunu şunu çarpmamız gerekecek sanırım. Çarpalım mı? Ya da direkt ben şunu karşıya eksi olarak atalım. üç ile çarpalım. Böyle daha rahat olur. O zaman diyeceğiz ki eksi üç x eksi altı bölü üç eşittir. Şuradaki artı e, x'i karşıya eksi olarak gönderdim. Eksi iki eksi x. Şu üçü çarpma olarak gönderirsek eksi üç x artı e, artı yok. Eksi üç x eksi altı. Eksi altı eşittir. üç çarpı eksi iki eksi x ve eksi üç x eksi altı eşittir. üç kere eksi ikiden eksi altı gelecek. üç kere eksi x'ten eksi üç x gelecek. Ve şöyle yaparsak eksi üç x'i karşıya artı olarak göndersek artı üç x olacak. Bunlar birbirini götürdü. Hatta şuradan eksi altı eşittir eksi altı kaldı. Bunu mahsus götürdüm. Yani x'leri mahsus götürüp sayıları bıraktım. Bu durumda da sayılar da birbirine eşit olursa reel sayıların, yani çözümü reel sayılardır arkadaşlar. X yerine reel sayıların hepsini koyabilirsin demek oluyor. Ama bunu bu şekilde yaptığında genelde e, hani dolaylı yoldan doğru olur. İşin net olması için de x'li ifadeleri sonuç kısmında bırakman lazım. Yani şöyle yapman lazım. E, burası dolaylı yoldan. Ben videonun başında dedim ya sıfır eşittir sıfır gibi sayılar gelse bir eşittir bir. Ona kanıt olarak yapmak istedim bunu. Ama sen bunu yaparsan şu şekilde yaptan, yapsan daha iyi. Eksi üç x eksi altı eşittir eksi altı eksi üç x ya. Şu şekilde eksi altıları götürsün. üçleri de eksi üçler de birbirini götürür. X eşittir x kalırsa bu işlem daha sağlıklı olur. Bu da doğrudur ama bu daha sağlıklı olur. Aşağıdaki denklemlerin boş küme olduğunu bulun demiş. Bir bakalım bir boş küme mi değil mi? Ne zaman boş küme olur ona da bakalım. Şimdi iki x artı beş eşittir iki x artı yedi. Burada iki x'ler birbirini götürürse arkadaşlar beş eşittir yedi. Eğer beş yediye eşit olursa cevap doğrudur. Ama beş eşi, eşi yediye eşit olmadığı için böyle bir çözüm olmayacağı anlamında dersin ki bunun cevabı boş kümedir.
Boş küme için de istersen iki tane parantezi yani şu şekilde yazabilirsin. Bu olur. İstersen şu olur. İstersen boş kümeyi yazı olarak da gösterebilirsin. Ama boş küme şu değildir arkadaşım. Şu boş küme değildir. Sana söyleyeyim. İçinde sıfır olan bir şey boş küme olmaz. sekizinci sorudayız arkadaşlar. X eksi iki eşittir üç çarpı iki x eksi dörde. X eksi iki eşittir üç ile iki x'in çarpımı altı x, üç ile eksi dördün çarpımı eksi on iki. Ve şunu şuraya atıyorum, şunu da karşıya atıyorum. Eksi ikinin yanına artı on ikiyi yazıyorum. altı x'ten de x'i çıkaracağız. altı x'ten x'i çıkarırsak beş x kalır. Buradan da on gelir. beşi karşıya bölüm olarak atarsak x eşittir iki. Bu denklemde çözüm kümesinin boş kümesi olması bekliyordum ama boş küme çıkmadı. Evet, boş küme çıkmadı. X iki eşit oldu. Halbuki çözüm kümesinin boş kümesi olması gerekiyordu ama bizim çözümümüze göre iki çıktı. Bir daha deneyelim. Yanlış olmasın. iki x ile üçü çarptığında altı x gelir. iki x ile eksi dördü çarptığında eksi on iki gelir ve bu da eşittir x eksi ikiye. Şu eksi iki buraya artı olarak gelirse on. Şu da karşıya geçerse şu şuraya gelsin. Şu da şuraya gelsin. Evet, artı on. Evet, her şekilde x eşittir iki oluyor arkadaşım. Dokuzuncu soruya geldik. iki x artı üç x. Ya bak bir bölü iki x artı bir bölü üç x eşittir bir bölü altı x. Ben bunu üç ile şunu da iki ile çarparsam üç ile birin çarpımı üç, üç ile iki x'in çarpımı altı x. iki ile birin çarpımı iki, iki ile üç x'in çarpımı altı x. Bu da eşittir bir bölü altı x'e. İkisinin toplamı beş x yapar. beş x bölü beş yapar. beş bölü altı x eşittir bir bölü altı x'e. Şimdi arkadaşım içler dışlar çarpımı yaparsak altı x eşittir otuz x'e. Böyle bir şey olamayacağı için çözüm kümemiz boş kümedir. dokuzuncu sorunun cevabı boş küme. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.